Bu yerlerde trenler doğudan batıya, batıdan doğuya gider gelir, gider gelirdi. Cengiz Aytmatov'un ölümsüz eseri Gün Olur Asra Bedel'de birçok yerde karşımıza çıkacak cümleden bahsettim. Aslında bunun daha uzun hali var. Ben kısaltarak sizlere naklettim. Kitap girişi itibariyle sizi içine çekmeyi ve etkilemeyi başarıyor. Çünkü kitap öyle bir giriş yapıyor ki son derece ürkek olan bir hayvan, tilkiler ürkektir bilirsiniz. Üzerinden insanın bu hayattaki ekmek mücadelesi, yaşam mücadelesi inanılmaz betimlenmiş. Benim çok hoşuma gitti. Tilki tüm ürkekliğine ve olanca insan ve tren korkusuna rağmen o demir yoluna kendisini atıyor. Çünkü yiyecek arama derdinde, rızkının peşinde. Tıpkı biz insanların gündelik hayatta yaşamlarını idame ettirmek için tüm tehlikelere ve korkularımıza rağmen atıldığımız mücadele gibi. Ürkek bir hayvan olan tilki üzerinden bu cesaret gösterisini bu derece etkileyici anlatması takdire şayan. Yani tilki üzerinden biz insanın ekmek mücadelesi çok güzel bir şekilde betimleniyor. Girişi itibariyle etkileyici olan bu kitap gelişme ve sonuç itibariyle de Cengiz Aytmatov'un bence kendisi açısından da bir ilk teşkil ediyor. Çünkü kitap inanılmaz ve kendisinden beklemeyeceğiniz şekilde bilim kurgu öğeleri de içeriyor. Ara ara çok güzel serpiştirilmiş ve yedirilmiş biçimde bize bu sunuluyor. Ben bu kitabı okuduktan sonra şu kanıya vardım. Cengiz Aytmatov harika bir bilim kurgu yazarı da olabilirmiş. Okuyunca bana hak vereceksiniz. Şimdi kitapta belli başlı karakterler var. Sizlere bunlardan bahsedeceğim ve bu karakterlerin sembolize ettikleri kavramlar, değerler var. İsterseniz başlayalım. Kitaptan ilk bahsedeceğim karakter Kazangap. Kazangap romanın baş kahramanlarından bir tanesi ve sembolize ettiği değerler açısından aslında ideal insanı sembolize ediyor. Cengiz Aytmatov'un yarattığı idealize edilmiş insan. Aidiyeti son derece yüksek, tam bir görev adamı, disiplinli, inanılmaz çalışkan, of bile demeyen bir adam düşünün. İşte Kazangap budur. Hayatta yalpalamaları yok, acabaları yok. Dimdik bir adam.
Bunun yanında Kazangap'ın en önemli, en sevdiği arkadaşı ve aslında Kazangap'ın aksine Kazangap nasıl çelik gibi, dağ gibi dimdik bir adamsa Yedigey de aslında sıradan normal insanı, ortalama insanı, yani sizi, beni, bizi temsil ediyor. Yedigey bu açıdan çok daha gerçekçi bir karakter. Çünkü Yedigey'in yalpalamaları var. Yedigey'in isyanları var. Yedigey tüm çalışkanlığına ve görev aidiyetine rağmen sorgulamaları olan bir insan ve Yedigey kalbinin çalkantılarıyla mücadele eden bir insan. Aşk söz konusu olduğunda kaypaklıkları da olan bir insan diye açıkçası söz edebilirim. Bu açıdan nasıl Kazangap'ı dimdik bir dağ, bir çeliğe benzettiysek sarsılamaz, yıkılamaz. Yedigey de rüzgarın, şiddetli rüzgarların yalpalatabildiği sıradan bir fani, çok da geniş kökleri olmayan bir ağaç benzetmesi yapabiliriz bu açıdan. Yedigey de son derece geleneklerine bağlı ve onların yaşatma gayesine düşmüş bir adam. Romanda bu mücadeleyi açıkçası görüyoruz. Yedigey'in karısı Ukubala, aynı şekilde Kazangap'ın karısı Bike Hatun ve romandaki benim favori karakterim Zarife adlı Türk kadınları içinde şunu söyleyebilirim. Cengiz Aytmatov bu romanda Türk kadınına bakış açısını ve yüklediği anlamları da son derece etkileyici biçimde ortaya sermiş. Fedakar, cefakar, anaç, o evinin yeri geldi mi reisi olan, sorumluluk bilincinde olan kadınları görüyoruz. Gerçekten ben çok beğendim. Özellikle Zarife karakterine bu romanda aşık oldum diyebilirim. Çok güzel nakledilmiş bir karakter. İsmiyle müsemma, son derece zarif, naif ve romandan spoiler vermemek için çok ayrıntıya girmeden şunu söyleyebilirim ki kalbine, gönlüne rağmen yapması gerekeni, doğru olanı yapan bir kadın. Bu açıdan çok etkileyici bir karakter benim için. Hayatın ona verdiği türlü cefalara, ezalara rağmen dimdik duran çocukları için, kendisi için bir kadın Zarife. Romanda benim en çok <laughs> uyuz olduğum karakter Sabitcan karakteri. Aslında bu gerek sosyal medyada gerek hayatımızda oldukça sık gördüğümüz insan tipini temsil ediyor Sabitcan. Yozlaşmış, her şeyin en iyisini kendisi bilen, başkalarına söz hakkı tanımayan bir karakter Sabitcan ve inanılmaz bir kendi kültürüne karşı Düşmanlığı demeyeyim de hor gören bir bakış açısı var. İnanılmaz bir Sovyet hayranlığı var. Bu açıdan Sabitcan yozlaşmayı temsil eden bir karakter. Nasıl Yedige'yi gelenekçi geleneklerine bağlı bir karakter olarak sembolize etmişse Cengiz Aytmatov, onun karşısına da Kazangap'ın Uyuzoğlu Sabitcan'ı koymuş. Bu açıdan karakterler birbirlerini puzzle'ın parçaları gibi çok güzel ve uyumlu biçimde tamamlıyorlar. Yani karakterizasyon açısından da son derece başarılı bir roman. Ben bu açıdan çok beğendim. Bu kitabı okurken bazı unuttuğumuz gerçekleri veya belki de zihnimizde hiç yer tutmamış gerçekleri de anımsıyoruz. Kitap yüzümüze vuruyor. Örnek vermek gerekirse, İkinci Dünya Savaşı'nda savaşan Türkler desem birçoğunuz bu adam ne diyor? Biz ülke olarak İkinci Dünya Savaşı'na girmedik ki diyebilir. Tamam, biz girmedik ama bizim soydaşlarımız, bizim kadar Türk olan kardeşlerimiz Sovyet bayrağı altında bu savaşa girdiler. Ve savaşı tüm acılarıyla ve yıkımıyla yaşadılar. Bu kitap bize bunları anlatıyor. O kan dolu, gözyaşı dolu günleri, sürgünleri. Aynı zamanda bu kitap hakkını vermediğimiz, ayıp ettiğimiz bir hayvana da değinmiş. Deve. Bizde şöyle bir algı vardır. Aşağılama aracı olarak kullanırız hatta. Deve eşittir Arap. Halbuki nasıl atlar yüzyıllar boyunca biz Türklerin en değerli yoldaşı, arkadaşı olmuşsa, etinden, sütünden, derisinden, yoldaşlığından, yük taşıma kabiliyetlerinden, savaş aracı olarak her türlü faydalandığımız bir asil hayvan olmuşsa atlar, deve de aynı şekilde. Bu kitap bize bunu gösteriyor. Çünkü o coğrafyada yaşayan insanlar için hayati öneme sahip bir hayvan. Son derece cefakar, kullanışlı. Yük taşımak için kullanıyorlar, ulaşım için kullanıyorlar. Çorak bir arazi, bozkır. Yani deve at kadar bizlere ait olan bir hayvan aslında. Deve eşittir Arap, Araplar diye bir şey yok. Bu son derece yanlış bir algı. Bu insanlar sütlerinden kımız yapmışlar, sütlerini içmişler, peynir yapmışlar. Kılından, derisinden, her şeyinden faydalanmışlar yani. Ama Sadi Şirazi çok güzel söylemiş. Devenin çektiği cefadır, yediği dikendir. Bu yüzden ben burada bir iki güzel laf edip bu değerli ve asil hayvanların hakkını teslim etmek istedim. Oğlan bizim, kız bizim derler ya, at bizim, deve bizim.
Şimdi kitapta son olarak bahsetmek istediğim çok değerli ve acıklı iki adet destan var. Kitapta ayrıntısıyla anlatılıyor. Bir tanesi Nayman annenin destanı, Nayman ananın destanı. Oğlu Mankurt'a dönüştürülen bir Türk kadının destanı. Ayrıntıya girmeyeceğim. Kitapta bulabilirsiniz. Mankurt demişken kısaca açıklayayım. Mankurt geçmişte yaşamış olan bir kavim ki o coğrafyada yaşayan Türklere düşman olan bir kavim. Cücenler. Cücenlerin geliştirdiği, icat ettiği akıl almaz bir işkence yöntemi. Mankurt lafını muhtemelen siyasi arenada duymuşsunuzdur. İşte siyasiler birbirlerine mankurt diye hitap ederler, hakaret ederler. Mankurt şöyle bir şey, kısaca değineceğim. Bir insanın bilincini, düşünme kabiliyetini ve geçmişini bedeninden, zihninden sildiğinizi düşünün. İşte mankurtluk bu. Deve derisiyle yapılan bir işkence, teferruata girmiyorum ama mankurta dönüştürülen bir insan tüm geçmişini ve benliğini unutuyor ve düşünemeyen, bilinci olmayan, sadece verilen emirleri yerine getiren, sorgulamayan bir adeta bir robota, ruhsuz bir korkuluğa, bir zombiye dönüşüyor. Kısaca böyle söyleyebilirim. Ne mutlu ki böylesine iğrenç ve insanlık dışı bir işkence yöntemini geliştiren o zalim kavim tarihten silinmiş. Bu işkenceyi Türklere reva gören cücenlerin çok kısa bir tarihi macerası olmuşlar ve tarihten silinmişler. Ama biz Türkler varlığımızı hala devam ettiriyoruz. Boşuna dememişler zulümle abat olunmaz diye. Diğer destandan söz etmek gerekirse bu destan insan doğasını anlatan bir destan aslında. İnsanların ki en yakınınızın, kardeşinizin bile sizin olana, güzel olana, sevgiye, aşka olan kastı, düşmanlığı ve hasetliği anlatılıyor. Bu aşkın aynı zamanda kıskançlığın, hasetin, nefretin destanıdır. Raymalı Ağa'yla kardeşi Abdila'nın Yalvarması adlı destan. Bu romanda son derece dokunaklı ve uzun biçimde anlatılıyor. Bu açıdan da çok değerli bir roman. Çünkü bu kitapta yok yok. Bu kitapta tarih var. Bu kitap bize tarihi gerçekleri anlatıyor. Tarihte yaşanmış şeyleri, az önce bahsettiğim o İkinci Dünya Savaşı'ndaki Türklerin hikayesini anlatıyor. Aral Gölü'nün hüzünlü hikayesini anlatıyor. Bir göl düşünün ki o kadar devasa, o kadar görkemli ki deniz diye geçiyor. Ve bu deniz Sovyetlerin yanlış politikasıyla, kastıyla yok ediliyor. Bugün Aral Denizi'nin yerinde yeller esiyor. O kadar dokunaklı, acı bir şey ki. O devasa gölün bugün yerinde onun geçmişinin, ihtişamının, gölgesinin bile ufacık bir gölgesi var.
Sovyetlerin Türklere yaptığı sayısız zulümlerden sadece bir tanesi. Aral Gölü'nün hüzünlü hikayesi yine bu romanda yer buluyor. Aslında bu Aral Gölü'nün kurutulması, kuruması kitapta tamamını bütün değerlendirdiğimizde şunu sembolize ediyor aynı zamanda. Dünya haritasına açın bir bakın. Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyetlerin bulunduğu coğrafya. Tam böyle ortada, sağında, solunda onu etkilemeye çalışan ve maalesef etkilemeye başarmış birçok ülke. Bakıyorsunuz batıda Avrupa var, işte kuzeyde Rusya var, doğuda Çin etkilemiş, güneye bakıyorsun, işte güneydoğuya bakıyorsun, Şii emperyalizmi, Sünni emperyalizmi hep bir etki altında olmuş, arada derede kalmış ve yozlaşmış, yozlaştırılmış, benliğinden kopmuş bir toplum, benliği kurutulmuş bir toplum. Yani aslında bana kalırsa Aral Gölü bu anlamda Cengiz Aytmatov'un bu romanda kullandığı bir sembolize ettiği bir kavram aynı zamanda. Aral Gölü gibi kurutulmuş, geçmişinin ihtişamının gölgesinin gölgesine dönüştürülmüş bir kültüre evrilmiş bir kültürümüz olduğu maalesef yüzümüze vuruluyor burada. Bu kültürü canlandırmak ve yaşatmak tabii ki bizim elimizde. Bugün hala Aral Denizi'ni canlandırma faaliyetleri var. Ufacık da olsa yol kat edildiğini söyleyebilirim. Ama maalesef Aral Denizi asla geri gelmeyecek. Ama biz kültürümüzü tekrar inşa edebiliriz. Romana değindim. Romanın beni etkilediği kısımları kısaca anlattım. Uzun uzun da anlatabilirim ama bu romanın ayrıntılarına girmek olur ve bu romanı okumak isteyen okuyuculara da büyük bir haksızlık olur. Ben keyifle okudum. Sizin de keyifle okuyacağınızı düşünüyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.